Medyoskop Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Doğa Üründül. Bugün size G grubunu anlatacağım. G grubu bildiğiniz üzere turnuvanın güçlü gruplarından, kuvvetli gruplarından bir tanesi. Brezilya, Sırbistan, İsviçre ve Kamerun mücadelesini izleyeceğiz bu grupta. Brezilya aslında çok da bahsetmeye gerek yok ama çok hızlı geçersek forvet hattıyla öne çıkan orta sahası çok kuvvetli. Bekleri ise birazcık daha problemli bir takım. Özellikle sağ rotasyonda Dani Alves'in de yer sebebiyle ama gene de forma bulacağını düşünürsek Onların o birazcık bek rotasyonunun problemli olduğunu söyleyebiliriz ki diğer bekler Sandro, Danilo ve Alex Teles var baktığımızda. Hani o Brezilya'nın alışık olmuşta işte Carlos, Cafu, Dunga o ekolün bir temsilcisi bek pek yok ama onlar da bu sefer orta sahası daha da kuvvetli. Hatta o yıllardan bile kuvvetli orta saha göbeği bir takımla geliyorlar ki bunlar işte baktığınızda Bruno var, Casemiro var, Ribeiro var, Fabinho var, Fred var ve Pocoeta var. Yani bir Pocoeta gibi çift yönlü oynayabilen, daha çok forvete de yüklenebilen, işte Fred gibi box to box oynayabilen, Fabinho gibi deep line yani sırtı defansa dönük sırtı yaslanan oyun kurucu rolünde üstlenebilen oyunculardan kurulu Brezilya'nın orta sahası. Forvet hattında da Martinelli, Gabriel Jesus ve Rafinha, Neymar var. Neymar bu turnuvanın en büyük yıldızlarından biri olacağı benziyor. Ki zaten çok formda geldi. Paris Saint-Germain'de çok formda bir sezon geçiriyor. O formunu buraya taşıyacağını düşünebiliriz. Ve Tite'nin de ya, Brezilya teknik turu Titan'in de bu takımı disiplinli bir şekilde kontrollü oynattı. bu kontrollü oyunda da sonunu yani bütün taktikleri bütün taktik varyasyonları Titan'in birebir bıraktırıyor takım. Yani işte Neymar'ın son topta Neymar'ı bir alan açıp Neymar yaratıcılığıyla savunmacıyı ekart etmesine, Martinelli'ye alan açmaya bakıyor, e, Rodrigo çok pardon Rafinha'ya alan açmayı bırakıyor ya baktığınız zaman daima e, üst seviye üst tempo oynatan ama bunu kontrollü bir şekilde yapan ve açtığı alanlarla santraforların yaratıcılığını güvenen bir teknik direktör profil çiziyor. şu ana kadar Titer'in takımı ve zaten kupa tarihinde en başarılı kulüplerinden bir tanesi olan Brezilya bu turnuvanın da en büyük favorilerinden biri ki Neymar'da çok formda geldi. Bir kez daha söyleyeyim. bana kalırsa grubun ikincisi Sırbistan olacak. Çünkü Sırbistan'da şimdi biz bir özel bir dosya da hazırlıyoruz bununla ilgili. Santrafor'u olan takımların biraz daha ön plana çıktığını fark ettik turnu turlar ilerledikçe. Sırbistan'da bu takımlar ise en Santrafor'u olan ve en formda Santrafor'lardan biriyle geliyor. O da Aleksandr Mitrovic, Fulham'da oyuncu İngiltere Premier Ligi'nde. Hemen yanında da Vlovic var. Forvet rotasyonunda Tadic var. Ve gene yedekten girecek olan Luka Jovic var. Baktığım zaman çok iyi bir ileri uç hattı var. Orta sahada Savic gibi harika bir maestro var. İki yönlü orta sahanın resmen sözlük anlamı. Kostic gibi Frankfurt'taki sezonuyla birlikte sonra Juventus'ta da iyi işler yapan bir orta saha kanat, orta kanat forvet oyuncu da var. Ve savunmada da Milankovic gibi bir savunma komutanı diyelim ona. Savunma generali de bulunuyor takıma baktığınız zaman ya yani Sırbistan da gayet değerli toplu bir takım ve Dragan Stajkovic'in de oynattığı Sırbistan, Sırbistan orta sahadaki Savic'in ve Dušan Tadic üzerinden bir yaratıcılıkla Vlahovic ve Aleksandr Mitrovic'i topla buluşturup gol yollarında hedefleyen bir takım. Ben onların ikinci olacağını düşünüyorum. Bir diğer hani sanki ikincilik mücadelesini verecek ama gücü yetmeyecek, enerji yetmeyecek takım olarak da İsviçre'yi görüyorum bu grupta. Türk asıllı çalıştırıcı Murat Yakın'ın çalıştırdığı İsviçre'de e, ya iyi sinyaller vererek geldi ama ya gene de ya o bir yetenek hamurunda belli başlı eksikler var. Ya tamam evet kadroya baktığın zaman Green Chaka'yı görüyoruz. Akanji görüyoruz, Deniz Zakari'yi görüyoruz, Şakiri Seferovic'i görüyoruz ama e, bu isimlerin topladığınız zaman kümül, kümülatif değerleri o en tepeye oynayacak bir takım sinerjisi de pek yaratmıyor açıkçası. Ama şöyle bir özelliği var İsviçre'nin de. Ee, Avrupa elemelerinde sadece iki gol gördüler kalelerinde. Yani o bir şekilde sonma yapabiliyorlar. Ve Embolo üzerinden de kontra atakta golü bulabilen bir takım. Ee, yani onlar da sürpriz yapacaklarsa bu grupta İsviçre'de sürpriz adaylarından bir tanesi. E, ee, Diğer bir takımımız da Kamerun. E, görece diğer rakiplerine göre daha zayıf gibi gözükse de Afrikalı takımların, Afrika takımlarının buraya geldiği zaman nasıl üst seviye oynadığını da biliyoruz. son teknik direktörüne geldiler ve çok formda bir e, Maxim Chopomoting ve e, herkesin birçok Beşiktaşlı ve Türkiye futbol severler, Türk futbol severlerin bildiği de Vincent Abubakar kadroda yerini almış durumda. Onlarla gol alacaklar. Enkudu kanat forvet oynuyor aynı zamanda bu takımda. Yani Chopo Mattingen bitiriciliğine kalmış bir ekip ama gene de gruba renk katacak ekiplerden bir tanesi baktığımız zaman ki Bayern Münih'te de Chopo ciddi sürü aldığında, Gersman oyun sisteminde ciddi ciddi sürü aldığında biliyoruz. Renkli bir grup bu G grubu. Brezilya'nın burada imelenip üst turlara çıkması benim beklediğim beklediklerimden bir tanesi. Onu da bence en çok zorlayacak olan takımın ben çok net bir şekilde Sırbistan olduğunu düşünüyorum. İsviçre'de plase diyelim şimdilik. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yayınlarımızı takip etmeyi ve Medioskop Spor'a abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiler.